Rabbimizin bütün insanlığa hitaben bir kelamı olan Kur'an, Arapça olarak indirilmiştir. Buna Kur'an'da şu ayetle işaret edilir. İşte böylece biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Kur'an'da olan mucizevi tatlılık, güzellik, etkileyicilik ve çok yüksek edebi zevk ancak onu dikkatle okumakla anlaşılabilir. Onu okuyan kimse doğrudan doğruya Allah'ın sözünü dinlemiş ve Allah'la muhatap olmuş demektir. Bu çok şerefli muhataplığı kazanabilmek için Kur'an okumayı öğrenmek gerekir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyurarak Kur'an öğrenmenin büyük faziletine işaret etmiştir. Kur'an'ın anlatış ve üsluplarındaki güzellik, söz sanatlarındaki zenginlik, az sözle pek çok şeyler anlatması, kalp ve ruhu etkisi altına alan akıcı ahengi, harf ve kelimelerinin seçimindeki ruhu okşayan zevk gibi birçok özellikleri mucize derecesindedir. Bütün İslam alimleri Kur'an'ın bu belaat seviyesine insanların yetişemeyeceği konusunda görüş birliği halindedirler. Bundan dolayı Peygamberimizin en büyük mucizesi Kur'an'dır. Kur'an dinlemek insanı gerçekten dinlendiren bir etkinliktir. Bunun yanı sıra bir de Kur'an'ı okuyan kişi sesinin güzelliğiyle ön plana çıkan biri ise o zaman eşsiz bir iç huzuru hissedilir. Bu videoda sizin için birkaç tilavet derledik. Kuyunun başındaki bu adam Yusuf suresinden bir bölümü okuyor. Oldukça harika bir okuyuş sunan genç adam dinleyenleri mest ediyor. Şimdi Güney Kore'ye geçiyoruz. Arap Dili ve Edebiyatı Fakültesi öğrencilerinden bir Koreli genç Kur'an okuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Sıradaki video yoldan geçen bir yaya tarafından çekilmiş. Motorun üzerindeki şahıs başlangıçta size serseri birisi gibi görünebilir. Şimdi izleyecekleriniz ise ön yargılarınızı tamamen değiştirecek nitelikte.
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته.
Deprem olsa ne yapardınız? Kaçıp canınızı kurtarmaya çalışırdınız değil mi? Hepimiz doğal olarak böyle yaparız. Fakat görüntülerdeki hoca olanlara rağmen Kur'an okumayı kesmedi. İnsanlardan bazıları ise koşarak uzaklaştı. Şimdi ise bir Rus askerin tatlı sesinden Kur'an-ı Kerim tilaveti dinliyoruz.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي.
Afrikalı gencin tilaveti dinleyenleri dinlendirdi. Bu,
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله مسلمات مؤمنات قانتات.
bu tutkulu genç okuyuşuyla bize en iyi imamların okuyuşlarını anımsatıyor.
كان ذا مال سنسمه على الخرطوم.
Bu temizlik işçisi son derece harikulade bir sese sahip.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
Son olarak ekrandaki bu yaşlı adamsa yaşına ve sağlık problemlerine rağmen hala Kur'an'la meşgul olması izleyenleri kendine hayran bırakıyor.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض.
Kur'an-ı Kerim'i bir insan sesli olarak okuyor ve biz de bu sesi duyuyorsak onu dinlemek ve susmak farzdır. Bu esnada başka bir işle meşgul olmak caiz değildir. Ancak televizyon, bilgisayar ve radyo gibi şeylerden okunan Kur'an'ı dinlemekse farz değildir. Çünkü doğrudan insan sesinden değildir. İnsanın sesinin alınıp kaydedildiği bir aletten yansımadır. Fakat dinlersek sevap alırız. Kur'an okunurken onu dinlemek farz-ı kifayedir. Bu nedenle cemaatten bir kısmı dinlerse yeterli olur. Eğer Kur'an'ı okuyan kimsenin yanında yalnız bir kişi bulunuyorsa onu dinlemek zorundadır. Aksi takdirde günahkar olur. Ancak o kişi Kur'an okunmaya başlamadan önce namaza başlamışsa bu takdirde namazına devam etmesi gerekir ve Kur'an'ı dinlememekten ötürü bir vebali olmaz. Kur'an-ı Kerim okumak ya da dinlemek isteyen kimsenin abdest alıp kıbleye doğru oturması sünnettir. Ancak yürürken veya yatarken onu okumakta da bir sakınca yoktur.